Şu an Sevr Dağı'na tırmanacağız. Bakalım. Saat beş. Şimdi birazdan şöyle göstereyim. Bakın tırmanmaya başladık. Ve İnsan Doğayla Buluştu adlı çalışma. Maalesef yine her yeri kirletiyoruz. Şuraya çıkacağız. Tepeye. İnsanlar yürüyor. Devam. Devam ediyoruz bakalım. Sevr Dağı'na devam ediyoruz. Bakalım. Bayağı zor. Böyle kayalık. Şöyle. Yolumuz uzun. Hazreti Peygamberimizin bile müşriklerden kaçıp saklandığı mağaranın dağı Sevr mağarasına doğru gidiyoruz bakalım. Evet. Bayağı tırmandık. Tırmanış devam ediyor. Rüzgardan taş oyulmuş, böyle şapka gibi duruyor.
Tırmanış devam. Bazen böyle yol üstü kenarlarda içecek bir şeyler satan yerler var. Evet. Dağın tepesine çıktık sonunda. Birazdan şimdi mağaranın içinde göstereceğim. İçinde şu an birileri var. Şöyle bayağı zor oldu çıkmak ama sonunda çıktık. Burada bayanlar mı bekliyor? Neyse. Şu diğer taraftan girelim.
هغه طرف ته لار به ها،
Mağaranın girişi burada.
دا ټیکه دغه تحصیلدار بابا نوسې خو نه خیش کوواله.
Evet, burası. Ne güzel bir koku var lan. Kokuyu duyuyor musun? Şöyle göstermiş olayım. Mağara burası. Küçük. Ama içeride üç beş kişi durabiliyoruz. Şöyle üç beş kişi girdik içine. Tırmanış bayağı bir uzun sürdü. Sonra tırmandık. Bir buçuk saat buldu. Mağara burası. Şöyle. Zemzem var. Mağaranın orada. Şurada. Şöyle mağaranın içini tekrar göstereyim. Şöyle göstereyim. üç beş kişi sığabiliyor. Bu teyze hala burada çıkmamış. Mağaranın girişi. Çok da rüzgar var. Rüzgar sizi patlatıyordur şimdi.
Sonunda çıktık. Arkadaş burada çekişle şimdi buraları böyle yol yapıyor. Çekişle vura vura. Aleykümselam, sağ olasın. Ben sana değil de diğerine vereyim sadakayı.